Carvocal'den herkese merhaba. Bugünkü misafirimiz Mercedes Sprinter. Aracımıza multimedya uygulaması gerçekleştirdik. Multimedya cihazımızın ekran büyüklüğü 10.2 inç kapasitif bir ekrandan oluşuyor. Yani cep telefonlarındaki ekranın birebir aynısı. Parmak hassasiyetinizi algılayarak ekran hızlı bir şekilde tepki veriyor ve aldığı komutu uyguluyor. Cihazda bulunan dahili GPS anteni ile birlikte herhangi bir şekilde internete gerek duymadan uydu üzerinden konumlama yaparak navigasyonu kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında Google Maps, Yandex gibi popüler navigasyon uygulamalarını da cihazı Wi-Fi üzerinden internet ile eşleştirerek trafikli bir şekilde bu haritaları kullanabiliyorsunuz. Yine bu haritalarda gideceğiniz mesafeye ne kadar kaldı, saat kaçta orada olacağınız, yol üzerindeki benzin istasyonları, otoparklar gibi POI noktalarını da ekran üzerinden görebiliyorsunuz. Cihaz ile birlikte gelen güçlendirilmiş radyo alıcısı sayesinde herhangi bir kanalda kayıp yaşamadan bütün kanallarınızı dinleyebiliyorsunuz. Cihazdaki RDS desteği sayesinde destekleyen radyo kanallarının isimlerini de ekran üzerinden görebiliyorsunuz. En sevdiğiniz favori kanallarınızı ilgili yerlere kaydederek hızlı bir şekilde bu kanallara ulaşabiliyorsunuz. Cihazda bulunan Bluetooth fonksiyonu sayesinde ister iPhone ister Android cep telefonlarınızı cihaz ile eşleştirip cihaz üzerinden arama yapabilir, rehberinizi cihaza aktarabilir, gelen giden cevapsız çağrılarınızı cihaz üzerinden kontrol edebilirsiniz. Yine Bluetooth fonksiyonu üzerinden cep telefonunuzdaki müzikleri kablosuz bir şekilde ekran üzerinden oynatabilirsiniz. İster telefon üzerinden isterseniz ekran üzerinden yine bu şarkıları ileri geri bir şekilde atlatabilirsiniz. Cihaz ile birlikte gelen USB flash bellek girişi sayesinde USB'niz üzerindeki müzikleri ekran üzerinden oynatabiliyorsunuz. İster klasörler halinde, isterseniz de listeler halinde seçimi yapıp favori parçanıza hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Equalizer menüsü sayesinde dilediğiniz hoparlöre dilediğiniz frekansı göndererek en doğru sesi cihaz üzerinden elde etmiş oluyorsunuz. Yine cihazın 4x45 Watt ses çıkışları sayesinde orijinal teybinizden kat be kat daha iyi bir ses kalitesi elde ediyorsunuz. Yine aynı USB flash bellek girişi üzerinden internetten indirmiş olduğunuz ya da Elinizde bulunan 1440 piksele kadar formatı ne olursa olsun bütün videolarınızı oynatabiliyorsunuz. Aynı video içerisinde farklı yerden başlama ya da bir sonraki videoya geçişte cihaz hızlı bir şekilde tepki veriyor ve videoyu oynatmaya başlıyor. Ekran parlaklığını ayarlayabildiğiniz için cihazın hem gündüz hem de gece performansı son derece başarılı. Cihazımız Android işletim sistemine sahip olduğu için Android bir tablette bulunan uygulamaların hemen hemen hepsi bu cihaz üzerinde mevcut. Google Maps, Google Chrome, YouTube gibi uygulamalar cihaz üzerinde kurulu geliyorken siz olmayan uygulamaları da Play Store üzerinden indirerek cihaz üzerinde kullanabilirsiniz. Aracımızı geri vitese aldığımız anda otomatik olarak geri görüş kamerası ekranda belirmiş oluyor. Bu sayede böyle büyük bir araçta güvenli ve konforlu bir şekilde park yapma imkanı elde ediyorsunuz. Mercedes Yeni Sprinter cihazımızla ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Cihazımızı sol üst köşedeki bağlantıya tıklayarak carvocal.com internet sitemiz üzerinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip cihazımızı yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. Sosyal medya mecralarımızdan ya da yorum kısmından aklınıza takılan bütün soruları bizlere iletebilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.